Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç ve Boğa burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ekim ayının genelinde o bir aylık süreçte istekleriniz gerçekleşecek mi? İsteklerinize ulaşabilecek misiniz? İsteklerinizle alakalı hayatınızda neler cereyan edecek efendim? Verdiğiniz mücadelenin hakkını alabilecek misiniz? İsteklerinize örneğin araç istiyorsunuz, araba istiyorsunuz, dükkan istiyorsunuz, iş kurmak istiyorsunuz, ev almak istiyorsunuz veya aşk hayatıyla alakalı evlilik istiyorsunuz, muradınıza ermek istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım veya hayallerinize kavuşmak istiyorsunuz. Artık isteğiniz her neyse Ekim ayının genelinde o bir aylık süreçte istekleriniz gerçekleşecek mi sevgili arkadaşlarım? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. Burcu özel yorumlar. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, efendim su falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz sevgili arkadaşlarım, Şengül hizmete hazırdır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili Koç burcundan başlayalım efendim. Ekim ayı içerisinde isteği gerçekleşecek mi? Önce evden mi başlayalım efendim? Örneğin Ekim ayı içerisinde ev almak istiyor sevgili Koç burçları. Alabilecekler mi? Şöyle bakalım. Evet sevgili koçlar, ev almak istiyorlar örneğin efendim. Evet, yüzde diyor, yüzde yüzde altmışı alacak diyor. Atılım yaptığı takdirde evet sürprizli bir şekilde sürprizlerle karşılaşabilirler diyor. Ev almak istiyorlarsa ev almak için kredi çekmeye başvurabilirsiniz. Kredi e, cevabınız gelebilir efendim. Bir anda hiç beklemediğiniz yerden bir miras haberi alabilirsiniz sevgili Koç burçları. Evet, sürprizler gelecek efendim. Bu sürprizlerle birlikte Ardından bir yenilenme durumunuz olacak. Geçmişin e, isteğinize ulaşamama gibi veya evsizlik gibi durumunu yıkacaksınız. Daha sonra da efendim kurtuluşa doğru gideceksiniz. Ev isteyenler sevgili koç burçlarında evet isteklerine yüzde altmışı isteğine ulaşıyor sevgili koç burçlarının. Kartlarım bunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Güzel sürprizlerle karşılaşabilir sevgili koç burçları. Efendim araba istiyorsanız alabilecek misiniz? Araba isteyenin isteği yerine gelecek mi? Araba istiyorsunuz örneğin, biraz sıkıntılı diyor. Araba isteği biraz sıkıntılı diyor Koç burcu için. Biraz sıkıntılı, biraz mahrum hissedebilir. Biraz da diyor çabalayabilir, önünü göremeyebilir. Fakat diyor daha sonrasında kendini kısıtlı tutuklu hissedecek. Geçmişe örtü çekmesi lazım. Yani borçları var ise önce onları ödeyecek, ardından araç almaya yönelecek diyor. Ev alma şansınız var. Araç alma şansı birazcık düşük gösteriyor. Yıldızınız düşük sevgili Koç burçları. Efendim aşk hayatınızda istekleriniz gerçekleşecek mi? Aşk hayatıyla örneğin evlilik istiyorsunuz veya küs ilişkiniz var, barışmak istiyorsunuz. Evet efendim biraz diyor melankoli tutacak sizi diyor. Aslında barışma veya evliliğe dair evlilik isteyen sevgili Koç burçları için talipleriniz var. Talipleriniz var fakat siz atağa geçmeyeceksiniz sevgili Koç burçları. Siz evlilik için pek kafayı kaldırıp, gördüğünüz gibi burada da kafayı kaldırıp bakmıyorsunuz taliplerinize sevgili koçlar. Biraz sönük davranacaksınız açıkçası. Bir süre sonrasında da ne kadar talipleriniz olsa da biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yani talipleri gözünüz tutmayabilir veya bazı şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Daha sonrasında Eylül'ün efendim Ekim'in Eylül'ün başlarıyla Ekim'in sonuna kadar biraz böyle melankoli, bir kırgın dargın gibi isteklerinize karşı böyle bir yapıda olacaksınız. Ekim'in sonu itibariyle bir canlılık meydana gelecek sizlerde aşk hayatınızla alakalı sevgili Koç burçları. Biraz Ekim ayını efendim aşmanız lazım sevgili koçlar. Evet efendim şöyle sağlıkla alakalı da bakalım efendim, sağlığınızla alakalı. Evet sevgili koçlar, sağlığınızla alakalı istekleriniz var ise biraz başlarda Ekim'in biri itibariyle biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Bazı sağlık sıkıntısı yaşayan sevgili koç burçları daha sonrasında efendim ateşlerden canlılığınız gelecek. Sonra da zaten sağlıkla alakalı bir yol çizeceksiniz. Ne gerekiyorsa bunu yapmak isteyeceksiniz. Bazılarınız bir şeyleri askıya da alabilir. Sağlıkla alakalı evet toparlanmanız olacak. Kötü de gelmedi sevgili koç burçları. Efendim güzel güzel veriyor.
Güzel veriyor. En azından zafere doğru gidecekler diyor. Sağlıkla alakalı sevgili koç burçlarına meleklerimiz ne mesaj veriyor? Güzellik veriyor efendim. Güzellik. Etrafını güzelleştir. Bu güzelliğin hayatının her yerine yansıdığını izle diyor. Efendim çok güzel koç burçlarının isteklerinin yüzde ellisi gerçekleşiyor. yüzde ellisinde biraz durgunluk var. Şimdi boğa burçları ev istiyor örneğin Ekim ayı içerisinde gerçekleşecek mi? Şöyle bir bakalım efendim. Sıra geldi boğa burçlarımıza. Boğa burcu ev istiyor örneğin. Evet sevgili boğalar, evet sizin de aynı şekliyle başlarda bayağı bir fırsatlar yakalayabilirsiniz. İçsel olarak doğuş yaşayacaksınız. Fırsatlar yakalayabilirsiniz. Belki borçlarınız var ise borçlarınızda bir ferahlama yaşayacaksınız. Fırsatlar yakalayacaksınız ev almakla alakalı. Bir süre sonrasında biraz sizi zorlayabilir. Biraz sizi zorlasa da efendim daha sonrasında gerçekten birileri tarafından onaylanmak da isteyebilirsiniz. Patronunuz tarafından olabilir, aile büyükleriniz tarafından, eşiniz tarafından onaylanmak da isteyeceksiniz. Zafer de yapacaksınız ev alma konusunda. Evet iyi gösteriyor. Sizde de aynı şekliyle yüzde elli beş altmış civarı efendim evini almaya yönelecek. Ne kadar tam olarak almasanız da adım atma durumunuz var sevgili boğa burçları. Efendim isteğiniz gerçekleşeceğe benziyor. Merak etmeyin. Şimdi araba isteyenlerin isteği gerçekleşecek mi? Ekim ayı içerisinde efendim araba, araç istiyorsunuz örneğin. Efendim biraz diyor, evet biraz zorlayıcı diyor, biraz zorlayabilir diyor Ekim'in başlarında biraz zorlayabilir sizi diyor. Araba almak isteyenler için biraz zorlayıcı veriyor. Daha sonrasında Ekim'in yarılarında falan bir delilik yapabilirsiniz. Bir anda kredi çekip sevgili boğa burçları kredi çekip araç almaya yönelebilirsiniz. Bunun beraberinde de bir yenilenme durumunuz var. Evet, çift yenilenmeniz var daha doğrusu. Bir şeyleri, hayal kırıklığını veya beklemeyi bitireceksiniz. Bir anda atış yapacaksınız açıkçası. Şöyle bakalım bu atış sizi nereye getiriyor? Evet, isteğiniz diyor gerçekleşecek. Araç almak isteyenler evet aracı alacaklar diyor. Bir anda ani karar verip aracınızı alacakmışsınız. Araç isteyenler sevgili boğa burçlarında. Evet, bir anda ani karar vereceksiniz sevgili arkadaşlarım. Aracınızı alıyorsunuz. Sağlıkta isteğiniz gerçekleşecek mi efendim? Sağlıkta. Efendim evet teselliniz var. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ekim ayının başlarında teselliniz var. Teselli bulacaksınız. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilir sağlıkla alakalı bazı boğa burçları. Daha sonrasında da efendim Güneş öncesi karanlığı yaşayacaksınız. Fakat iyi niyet doyumda olacaksınız. Merak etmeyin. Sağlığınız çok da kötü görülmüyor. Biraz güneş öncesi karanlığı yaşıyor bir vaziyette olacaksınız. En azından teselliniz var. İyi niyette doyumda olacaksınız. Başarıya ulaşacaksınız. Rahatsızlığınız her neyse efendim. Tabii ki tedavilerinizi görmeniz lazım. Sağlığınızı ihmal etmemeniz lazım. Bunu yaptığınız takdirde kurtarıyorsunuz sevgili efendim boğa burçları. Sağlığınızda biraz kendinizi, bazılarınız yerle bir hissedebilir efendim. Evet, şimdi aşk hayatında evlilik isteyebilirsiniz efendim. Küssünüzdür, barışmak isteyebilirsinizdir. Şöyle bir bakalım, isteğiniz gerçekleşecek mi aşk hayatıyla alakalı? Şöyle bakalım, evet. Evet, küsleriniz var ise efendim küslükle barışlarınız meydana gelecek. Barış isteğiniz gerçekleşecek. Evlilik istiyorsanız evet evlilik teklifleri alacaksınız sevgili boğa burçları. Biraz bazılarınız evet efendim bazılarınız biraz kendini mahrum hissedebilir. Yine yüzde elli verdi burada. yüzde elli yüzde elli beş civarı isteğiniz gerçekleşiyor. yüzde kırk kırk beş civarı da bazı şeyleri askıya alacak. Efendim askıya alma durumunuz var sevgili boğa burçları. Aşk hayatında da fena değil. Küsseniz efendim barış geliyor. Evlilik istiyorsanız teklif alacaksınız sevgili boğa burçları. Ne diyor meleklerimiz efendim? Özgürlük veriyorlar sevgili boğa burçlarına. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyorlarmış sevgili boğa burçları. Efendim tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır. Efendim kurşun dökülür. Nazarınızdan kurtulmak istiyorsanız, negatif elektriği atmak istiyorsanız, üstünüzdeki olumsuz enerjileri göndermek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.